Burası Mardin'in çıkışı. Mardin'e uzaktan bir bakış atıyoruz burada da. Mardin'in dar sokakları var, böyle tepelikti. O sokaklardan aşağı baktığınız zaman burada tadil edilmekte olan bir ev var. İnşaat halindeydi. Tabii diğer evler yaşandığı için içine giremedik ama burada inşaat yapıldığı için bu şekilde içine en azından şöyle bir girip bakma fırsatım oldu. Çoğunluk bu evleri şu anda otellere çevirmeye başlamışlar. Evlerin çoğunun böyle çok güzel değişik kapıları var. Her birinde ayrı ayrı hikayesi varmış kapıların. Evet, gördüğünüz gibi kapının güzelliği. Böyle daracık sokaklar. Bunlar klasik Mardin evleri, yani eski Mardin. Böyle güzel bir kafenin önünde poz verdim. Burası yanmış bir sinemaymış. Bayağı eski ve tarihi bir bina. Binalar arasındaki mesafeyi görüyorsunuz herhalde. Burada işte o caddenin orada zaten aşağı doğru yürümeye başlıyorsunuz. Böyle bir meydana geliyorsunuz. Meydandan tekrar yukarı bizim o indiğimiz yere bakıldığında evler bu şekilde. Burası Mardin Ulu Camisi. Bu minaresinin de kendine özel bir hikayesi varmış. Hatta orası birisi de bu hikayeyi anlattı bizlere. Mardin'in gecesi de ayrı bir güzel. Cami minaresine bakın, ne güzel ışıklandırmışlar. Gerdanlık gibi diyorlarmış Mardin'e. Burası Mardin'den Midyat'a giderken Kasımiye Medresesi var. Onun olduğu yer. Medreseye uzaktan bir bakış. Burası giriş kapısı. Burası gerçekten ilim kapısıymış. Bayağı da uzağa böyle kurmuşlar. Şehrin dışında bir yerde. Etrafı yeşillik. Böyle bir giriş kapısı var. Bu usturlap biz astrologların ve astronomların eskiden çok kullandığı bir şeymiş. Böyle ünlü bilim adamlarının burada verdiği derslerden bahsediyor.
Medrese önündeki meşhur pencereler dışarıyı görüyor. Ben burada bir poz vereyim dedim. Şimdi Dara Antik Kenti'ndeyiz. Hayatımda gördüğüm en değişik yerlerden bir tanesi. Buranın üzerinde daha önce futbol sahası varmış bu arada. Şans eseri bulunuyor. Ve içeride bir sürü mezarlar var. Kazıldıkça da bu kadar alan ortaya çıkartılmış seksenli yıllardan itibaren. Çok eski çağlardan kalma olduğu düşünülüyor. Mezarlık alanı olarak geçiyor çünkü bulunmuş en büyük mezar alanlarından bir tanesiymiş. Bakın mezarları görüyorsunuz. İçeride böyle sunak tarzında yerler var. Burada binlerce kafatası ve kemik bulunmuş. Onları tasvir etmeye çalışmışlar. Toplu mezar olduğu düşünüyor dediğim gibi. Ve orayı yukarıdan izleyebilmek için böyle bir cam mekanlı bir yürüyüş alanı yapmışlar. Burası Darülzeferan Manastırı'nın girişi. Bu yine manastırın içi. Yine giriş kısımlarından bir tanesi. Ben buradan çok etkilendim bu arada. Darülzeferan Manastırı bir Süryani Manastırı. Burada bir Süryani arkadaş bizlere anlatım yaptı. Her tarafta Hristiyanlıkla ilgili, işte Süryani'nin ne olduğu ile ilgili anlatımlardan bahsetti. Bunlarla ilgili bir sürü ikon vesaireler var. Burada en ikonu yaşam kuruyorlarmış insanlar. Bu arada Süryaniler Arapçanın ve İbranice'nin ana köken dili olan Aramice'yi kullanıyorlar. Yani Süryanice aslında eski Aramice'ymiş bu arada. Onu öğrenmiş oldum. İlginç bir kapı vardı, onu çektim. Bu yine manastırın içerisindeki çeşitli yaşam alanlarından sitler. Adamlar dokuyu gerçekten hiç bozmamışlar. Bayağı büyük bir yer bu arada.
Burası böyle kendi zeytinlikleri falan var. Zeytinyağı falan üretiyorlarmış. Hatta içeri satış yapıyorlardı. Bayağı kalabalıktı içerisi. İşte böyle toplu bir anlatım yaptı bu arkadaş bize. Kullanılan avizeler vesaire. Yani burası hala yaşanan bir yer. Şimdi böyle ilginç bir şey var. Adamlar din adamlarını gördüğünüz yerde ve hepsini üst üste üst üste gömüyorlarmış. Yani adamları öldükçe diğerinin üstüne gömüyorlarmış. Şimdi burası da ilginç. Burası Sin Tapınağı'ymış. Altında Sin Tapınağı var. Yani bu aslında çok eski çağlardan kalan bir yer olduğu düşünülüyor. E, Sin Tapınağı oldukça pagani, çok eski bir tapınak. Ay Tapınağı. Sin Tapınağı'nın manastırın altında olması da ayrı bir enteresanlık zaten de hani bayağı yerin altında dehliz gibi böyle bir tapınak. Tapınağın üzerine de, de manastır kurulmuş. Çok enteresan. Başka bir dinin üzerine kurulmuş. Onun işte mimarisinden bahsettiler. Bakın bu şu kilit taşları buradaki yapının nasıl sert bir şekilde kaldığını anlattılar. Ben de onu işaret ediyorum burada. Bu da tapınağın giriş çıkış kısmı. Evet, meşhur Midyat. Yine beni çok etkileyen yerlerden bir tanesi Midyat. Midyat'ta çok güzel evler vardı bu arada. Konaklar özellikle. Burada bir sürü de dizileri niye çektiklerini anlamak mümkün. Çünkü gerçekten konaklar efsane güzel. Çoğunu da şimdi restore etmişler. Birçoğu da şu anda otel olarak kullanılıyor. Görebildiğim bütün konakların içine girmek isterdim ama zamanım yoktu. Böyle dışarıdan fotoğraflarını çektim. Bir aşağı doğru inen bir yol vardı. Buradan işte hem konakları hem şehir merkezini çekmeye çalıştım. Burası en tarihi kısımları Midyat'ın. Ne kadar güzel bir doku, bakar mısınız? Tabii meşhur Süryani şaraplarını tatmadan olmazdı. Böyle bir Süryani şarap evine gittim. Adam kocaman yer yapmış ve gerçekten şarapları çok güzeldi.